Değerli dostlar, çok selamlar. Yalanın yayılma hızı o kadar fazla ki gel ve lakin doğruyu duyurmak o kadar da zor. Bakın, daha önce de paylaşmıştım, bu Üsküdar Belediyesi'ndeki hadise bugün yine gündeme gelmiş ve çok da iğrenç tweetlerle maalesef gündeme gelmiş. Şimdi bu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü haftası ile ilgili biliyorsunuz birçok kadın platformu farklı etkinlikler yapıyor. Zincir Kıran Kadınlar Platformu Üsküdar Belediyesi'nden bir e, çalıştay için salon istiyor. Üsküdar Belediyesi'nin yaptığı bu platforma bir salon tahsis etmek. Konu bisikletli kadınların trafikte var olmasıyla ilgili bir çalıştay. Ve biliyorsunuz Ramazan, e, bu sene Kadınlar Günü de Ramazan ayına denk geldi. Ve burada bu çalıştaya konuşmacı olarak Türkiye'de yaşayan bir Afrikalı dansçı, Brezilyalı bir dansçı çağrılıyor konuşmacı olarak. Niye bu dansçı çağrılıyor? Çünkü Brezilya'da da benzer bir trafik karmaşası olduğu için onun tecrübesinden faydalanmak için, onu dinlemek için bu konferansa konuşmacı olarak çağrılıyor. İşte iş burada A K P'li trollere ve yandaşlara birileri muhtemelen bir şeyleri üflüyor ve hemen bu afişin içine dansçı e, konuşmacının daha önceki e, dansları monte edilerek, montajlanarak Ramazan ayında Üsküdar Belediyesi twerk yaptırıyor diye bir paylaşımla yalan bir algı yaptılar. O dönem o yalanı söylediler. Tabii ki onlar yalan söylediği zaman yargısal hiçbir işlem olmuyor. Ve geldik bugüne. Üsküdar Belediyesi, Belediyesi şöyle bir açıklamada bulundu sadece. Maaşları iki gün gecikmeyle ödeyeceğiz. Kurban Bayramı'nda, şey, Ramazan Bayramı'nda yaşanan hadiseden dolayı, işte dokuz günlük tatilden dolayı. Hemen yine bir algı devreye de girdi. Üsküdar Belediyesi maaşları ödeyemiyor. Ya öyle bir konu yok, olsun. Ve bir anda İstanbul Belediyesi'ne dair operasyona bir gönderme. İşte paraları çarçur ettiler, şunu ettiler, bunu ettiler algısı ve çok da iğrenç şekilde bir taraftan da işte siz orada twerk dansı yaptırıyorsunuz, Afrika'dan sanatçı getiriyorsunuz bilmem ne. Afrika'dan gelen yok. Bu etkinliği düzenleyen Üsküdar Belediyesi değil, orada zaten o dans da yapılmadı. Bu kadar yalan, bu kadar iftira ve bu kadar iğrenç tweetlerle maalesef bir kadın bu şekilde hedefte alınıyor. Sizden ricam, en azından yalan bu kadar yayılırken bu doğrunun elden ele yayılması. Hepinize saygılar sunuyorum.